Herkese merhaba. İkisini de ocak üstüne koydum. Buradan iki çeşit patates salatası çıkacak. Birisini hafif ezerek yapacağım. <clears throat> Ekmek arası bir şeyler yapmak istiyorum orada kullanmak için. Geri kalanını da doğrayarak normal patates salatası yapacağım. Yani patates salatası bezelyeli olacak. Haşlansınlar bakalım. Şimdi bezelye tamamdır. Gene de bir kaşıkla eldivenin içine şöyle göreyim. Şey istemiyorum yani böyle iyice hamur gibi olmasını istemiyorum. Evet. Şöyle bastırınca eziliyor. Tamamdır. Su kaynayıp kaynar halde kapatıyorum. Kendi kendine soğur burada. Patatesler bir süre daha kaynamalı. Henüz kontrol bile etmiyorum çünkü sıcak daha içine kadar işlememiştir. Yani ne kadar oldu? 10-15 dakika falan oldu patatesler. Bir 15-20 dakika daha ister onlar. Böyle çevireceğiz. Enteresan. Bu olmuş. Bu olmak üzere. Şunu buradan bir alayım. Yani neticede hepsi aynı patates ama bak bu olmuş, parçalanıyor. Şunu bir oradan alayım. Biraz daha su takviyesi yaparım üstüne. Onu orada bırakırsam erime ihtimali var. Şunun üstüne biraz daha su takviyesi yapacağım şimdi. Sonra kaynamaya devam edecek biraz daha çünkü bunlar hala sert. Tamam, şunu alayım.
Bu ve az önce aldığımdan da biraz çıkarttım. Birazını yedim, birazını çıkarttım. Onlar bana ezilmiş salata için yeterli. Bu ikisinden de normal doğramalı salata yapacağız. Onlar kalsın suyun içinde. Şimdi bunu <clears throat> ezeceğim. Böyle püre değil yani, böyle hafif hafif ezeceğim. Birazcık parçalayacağım. Bunu bir çatalla, kaşıkla da ezebilirsiniz. Eziciyle olması şart değil. Yani bizde var. Ne demişler? Alet işler, ele övünür. Evet, bu kıvam bence yeterli. Şimdi bunun içine biraz bezelye ekleyeceğim. Bezelyemiz hazır burada. Birkaç kaşık atsam yetecek. Biraz tat vermek gerekiyor. Biraz karabiber ekliyorum. Çok az bir karabiber yeterlidir. Şöyle bir kokutsun. Tuz tabii ki. Bu da yeter. Az olacak sanki, bir kaşık daha koyayım. 2 kaşık zeytinyağı. Tamam. Ve tat versin diye şurada güzel bir sirkem var. Böyle karışık meyveli falan. Hani içilsin diye yapmışlar ama hemen kokutacak kadar. Evet. Arzu eden soğan koyabilir. Özellikle taze soğan tavsiye ederim. Artık isterseniz bezelye salatası deyin, isterseniz patates salatası. Şöyle güzel bir karışım oldu. Hemen bunu kapatıp buzdolabına atalım. Kullanacağımız zamana kadar orada dursun. Gayet güzel yenebilir de. Evet, bunu böyle de yiyebilirsiniz. Hiç sorun yok. Ama ben dediğim gibi sandviç içerisinde, yani ekmek arası malzemenin içerisinde kullanacağım bunu. Sos niyetine. Şu şeyleri var etlerin. Yağ bir şeyleri. Onu alacağım. Bir de şuradan biraz ikiye böleyim.
Biraz döveceğim. Çok az. Yani torbanın içine koyayım ki tahtalara yapışmasın diye. Şöyle. Şu iyidir. Yani şinitsel gibi değil. Şinitsel gibi olsa daha döverdim. Şimdi yumurta kırdım, çırptım. Galeta unu var. Ve un var. Ya bir miktar tereyağı, bir miktar sıvı yağ şöyle. Ben bunları yaparken o da erisin orada. Şimdi çok az bir karabiber atacağım. Galeta ununu atayım en son. Ondan sonra tuz tabii ki. Yeterlidir. Şunu bir karıştıralım. Şimdi <clears throat> ekmek arası yapacağız ya. Şöyle eşit kalınlıkta olacak şekilde kesmeye çalışıyorum. Şu bizim elden tost makinesine koydum. Burada yavaş yavaş. Şimdi önce una iki tarafında. Bu tuzu ve karabiberi, baharatları bu una da atabilirdiniz. Sonra yumurtaya her iki tarafını ve çıkartıyorum galeta ununa. Buradaki işlemimiz tamamdır. Bol bol yalnız galeta unu. Böyle üstüne başına atacağız. Minyatür şinitsel yaptık.
Tereyağının içindeki suları bitmeden atayım. Yanar yoksa biraz da ateşi düşüreyim. Diğerlerini de şimdi tavaya çevireyim bunu. Ötekiler de geliyor. En son kalan yumurta, un ve galeta ununu bir araya çırpacağım. Daha önce yaptığım benzer tariflerde bunları ziyan etmiyorum. Bunlardan da gayet güzel bir şey oluyor. Omlet diyeceğim ama daha böyle unlu pankek gibi bir şey oluyor. Ateşi çok yüksek tutmayın. İçine kadar pişirsin. Yoksa dışını kızartırsınız. İçleri çiğ kalır. Akşam ben hazırladım bu patates salatası. Biraz uzaktan çekiyorum mecburen. Şöyle bir yaklaşalım. Şeyin rengini görün. Şimdi tabanına bu salatadan koyacağım. Bunu özellikle ezme halinde yaptım ki şöyle bakın. Böyle bol bol, yani hemen öyle dibine sürecek kadar değil. Böyle bir katman yaptım. Kaşarları eritmek gibi bir niyetim yok ama sıcakta biraz yumuşasınlar. Şimdi kornişon turşu var. Hemen onları şöyle bir uzunlamasına ikiye, üçe neyse. İki yeterli. İnce çünkü turşular. Yeşillik, kırmızılık istemiyorum. Bu kadar yetecek. Bu tamam. Bunu şöyle yerleştirdim.
Üstüne turşularımı da koyuyorum. Şöyle katları gözüksün diye. Bence bu yeterli. Şunun bir tadına bakayım. Tamam, çekim bu kadar. Diğerlerini ben yapacağım, devam edeceğim. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Çok güzel böyle eve gelip hemen 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz ekmek arası şinitsel. Herkese afiyet olsun.